Şu anda yüz wattlık güneş panelimiz üç amperlik regülatörle birleşti. Bize vereceği şu an güncel olarak yirmi üç volt veriyor ve hidrojen ürettiğimiz statorlarımız burada. Burada suyu elektrolize edip H iki O'yu H iki ve O olarak ayırıyoruz. Şu anlık güncel olarak durum bu. Sadece bir regülatör kullandık, akü kullanmadık. Şu anlık paneldeki gücü regüle edip direkt veriyoruz. Şu an yirmi iki volt veriyoruz. Evet, projede bazı ufak değişiklikler yaptık. Bazı ufak değişiklikler yaptık. Ee, elektronik regülatörümüzü buraya koyduk ve e, güneş panelinden gelen bir anahtar koyduk. Ee, üstte ise e, suyumuzu ilave ettik. Şuraya kadar. Ettikten sonra işte kapaklarımızı değiştirdik. E, farklı bir dizayn yapmış olduk. Çünkü diğeri yedi nokta yedi litre olduğu için e, hidrojen üretimi bayağı zorlaştırıyordu. Buradan hidrojen çıkış e, borumuzu hallettik. E, burada da gördüğünüz gibi artı kısım bir de eksi kısım olarak iki tane statörümüz var. Değmemesi için arasına bir e, plastik sistem yaptık. Şu anlık bu kadar. Evet, hidrojenimiz burada hazır. E, burayı panel gibi düşünün. Panelimiz de burada zaten. Ne kadar çok volt amper o kadar çok hidrojen. Şu an böyle bir kompakt bir e, sistem yaptık. Hidrojen burada birikecek. E, burada baloncuk olarak göstereyim. Buradan bağlantımız böyle. Açıyoruz ve e, hidrojen oluşumu başlıyor. Şu an bir kaza oldu burada. E, kazayı anlatıyorum. Şu an bayağı bir patladı. E, av tüfeği gibi patladı. Oluşan şey şu. Hmm, hidrojen üretimi başladı. E, içerideki e, hidrojen dolum kısmı çok az olduğu için e, ve e, hidrojenimizin görmüş olduğunuz gibi çıkışı suya değdiği için o aradaki hidrojen dışarı çıkamadı ve büyük bir patlama gerçekleşti. Yani av tüfeği sesi gibi düşünün. Yani kulağım çınladı ve gayet güzel bir projeydi.